Arkadaşlar bugün sizle hepinize merhaba. Ben girdim şu an bilmiyorum ama hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben çok değişik bir şey öğrendim. Bunu bunu yapmak nasıl yapacağınız bunu mesela bilenler vardır aranızda, ben bilmeyenler için söyleyeceğim. Arkadaşlar bunu ya noktaya T'ye basıp yapabiliyoruz. Diyelim bir şimdi deneyelim bakın. De şöyle bir şey. Ne diyecektim lan ben? Hı, noktaya basıyorsunuz böyle. O açılıyor. T'ye basıp Shift yedi de yapabilirsiniz. İstediğiniz aynısı. Ben noktayı tavsiye ederim. Nokta daha da kullanışlı bir şey. Arkadaşlar buraya give adınızı geçiyorsunuz buraya. Buraya e, debug yazacaksınız. Bak deb, deb yazınca direkt debug stick diye bir şey çıkıyor. Buna tıkladığınızda, bu arada direkt kendim öğrendim. Bakın şöyle bir ayıklama, hata ayıklama çubuğu veriyor bize. Buna ne yapıyor lan? Bu hat-, hata ayıklama çubuğuyla yani aklınıza gelen her şeyi yapabilirsiniz mesela yani. Hemen bir bariyer alalım biz. Hemen bariyer. Bariyer aldık. Şimdi buraya rastgele bariyerler koyacağım. Buna bakın. Bunu kendim öğrendim. Bu give biliyordum zaten. Give'yi arkadaşımdan öğrendim. Bakın. Bunu suya çeviriyorsunuz ve su akmıyor. Bunu bence daha da şeye çevirebilirsiniz istediğiniz ama ben bilmiyorum çevirmeyi. Bunu biliyorum. Bence gayet güzel bir şey bu give hata ayıklama çubuğu. Hatta şunu da göstereyim. Portalla alakalı bir şey. Oğlum bir yuvarlak oldu lan, dur. Evet. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere bunu böyle normal çubukla yapılmıyor. Belki büyülü çubukla yapılabilir aynı. Bu aslında büyü değil. Direkt Minecraft'ın verdiği bir şey yani hata ayıklama çubuğu. Hemen şuralarda kırdım. Evet. Gördüğünüz gibi yanlarına blok koyunca kırılıyor. Hatta deneyelim. Gördüğünüz gibi direkt kırıldı yani. Bayağı iyi bir şey bu arada. Ben bunu daha yeni öğrendim. Şu an öğrendim. Burada bir parkur haritası hazırlıyordum. Gördüğünüz gibi böyle karlaş falan şey yapıyor. Bu kadardı arkadaşlar. Bir de şunu da göstereceğim. Give. Prova. Bir şey daha yapacağım. Yanlış yaptım ya. Bariyer alacağız buradan. Aldık hemen. Tamam. Şöyle ben niye bariyer attım ki? Hmm, bak. Şöyle. Tamam yaptık.
Evet. Gördüğünüz gibi üzere. Ben ne yapacaktım abi, unuttum, bir dakika. Hatırlamaya çalışıyorum şu an. Unuttum abi. Bir hepsini şöyle çevirelim. Aga bu niye oldu? Bir dakika. Ben yapacağımı unuttum abi ya. Size bir şey gösterecektim de unuttum. <coughs> Hatırladım mı? Neydi lan öyle, o muydu? Arkadaşlar vallahi unuttum. Şu an hepsini çevirelim şöyle bir. Bakın he, bunu gösterecektim. Böyle kırınca su direkt dağılıyor. Hatta şunları da kıralım. Direkt su dağılıyor arkadaşlar böyle. Yani. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp yani istediğiniz yapabilirsiniz. Paylaşabilirsiniz. Ama ne olur kırk aboneyi, kırk beş aboneyi görelim arkadaşlar. Görüşürüz.
Come on ladies, come on ladies. Niye videodasın? Çıksana be kardeşim.